Otur. Camı kırıyorlar. Durun, yapmayın. Dağ başında orası, ne yapıyorsunuz be?
Ne oluyor?
Paramedikleri aldılar.
Açın lan kapıyı!
Şeref! Dayı! Ne yaptığını zannediyorsun lan sen? Dayı! Adam mısın lan sen?
Ben de bu kapıyı kırıp sizi gebertmezsem namerdim lan! Baba ne yapacağız? Bu it böyle saklandığı yerden çıkıp gidecek mi? Cezasını çekmeyecek mi?
Haklısın. Bu böyle olmayacak. Başka bir şey denememiz lazım. Lan poşet!
Buyur abi.
Hemen depoya koş. İki bidon benzin kap gel.
Benzin? Hemen abi.
Ne yapacaksın baba benzini?
Korkma, korkma anneciğim, korkma. Korkma, bir şey olmayacak, çıkacağız buradan. Korkma anneciğim.
Hocam delirmiş bunlar.
Tamam. Merak etmeyin siz. Sakin olun. Bulacağım bir yolunu, çıkacağız buradan, merak etmeyin.
Ben yapmadım.
Lan Cemo!
Buyur abi.
Gel lan!
Billahi de kimseye dokunmadım.
Hemen bidonları alın. Yığın kapının önüne. Çabuk lan!
Sessizleştiler, ne yapıyorlar?
Çabuk, çabuk!
Hadi, hadi, hadi!
Hadi lan çabuk!
Ne yapıyorsun lan sen? Bu yaptığının bedelini ödersin Şeref!
Dayı karışma sen!
Lan bitirdiniz lan raconu.
Çabuk olun lan!
Bitirdim abi.
Gel!
Namussuz şerefsiz!
Ne yapıyor bunlar? Ah, ya, ya yakacaklar.
Hocam ne yapıyorlar?
Benzin döküyor.
Hocam çıkmamız lazım hemen. Bir şey yap.
Tamam tamam oturun siz. Oturun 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 otur otur. Hastayla ilgilen sen. Kahretsin. Kahretsin zincir takmışlar. Çek. Kahretsin. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha? Dışarı çıkmayalım diye kapının önüne konteyner koydular.
Ne yapıyorsun lan? Sen karışma dayı. Lan yaptığın insanlığa sığıyor mu lan senin?
O şerefsizi bize vermeden çıkamayacağız sizi buradan. Çıkamayacaksınız. Hocam alevler ambulansa gelirse oksijen tüpleri var. Patlayabilir hepsi. Bir şey yapın hocam.
Yansınlar hepsi. Konuşma, konuşma.
Ali!
Eylül!
Söz vermiştin, geride kal Eylül, gel buraya. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Hemen söndürün şu yangını. Bu yaptığınız suç. Ambulansın içinde hasta var. Hepinizi içeri attırırım. Bunu fena ödersiniz.
Ali!
Aa!
Hocam, hocam kan kusuyor.
Dilini çıkar. Kan kusuyor. Toraks tüpü takacağım. Dediğim gibi kaburgalar ciğere bası yapmış. Göğsü kanla dolmuş. Su altı drenajını hazırlayın.
Hocam ambulans yok maalesef.
Nasıl yok demeyeceğim. Çünkü Karabucak'tayız. Çıkar onu bana. Çıkar. Su koy ona. Koy onu yere, koy onu yere.
Dayan hayatım. Dayan.
O senin hasta dediğin sapığın teki. Mahallemizin kızına dadanmış it. Benim mahallemde kuralları ben yazarım.
Kimsin lan sen? Polise karşı mı geliyorsun ha?
Kafayı mı yediniz siz de? Çetin!
Al bir süreyi.
Hocam.
Hortum içeride. Evet. Drenajı hastanın seviyesinin altına indir.
Ya ne yapıyorsunuz siz? Kafayı mı yediniz?
Hop hop hop. Bir destur iste bakalım. Nereye?
Çekil şuradan, kırarım o elini.
Öyle mi? Ne oldu Terminator abla? Mikrofonu gördün sustun. Senin bu numaraların burada sökmez. Edebini bozma. Çizdirtme bana güzel yüzünü.
Güzel. Hasta stabil.
Nereye kaçıyorsunuz lan? Kaçmayın lan! Kaçmayın lan!
Yardım edin! Yardım edin!
Nereye kaçıyorsunuz?
Yardım edin! Yardım edin!
Kaçmayın lan!
Ali!
İyi misin?
İyiyim.